Canım anneannem ya nasıl
Anneannem. Bunu gördüm ya bu klibi.
Gerçek olamaz, yemin ederim anneannem.
Ses niye yok lan?
Merhaba chat.
Kısmışım çünkü ondan yok.
Merhaba.
Bize sen Baran Çido işçisi. Kanka Allah korusun. Özellikle Çido tatsız oldu. Bayağı tatsız oldu.
Banyoyu açıyorum.
Oh yeah.
Çiçek.
Banyonun da renkleri değişiyor ha. Şimdi Tuğkan abi relax istediği zaman duşuna girmeden mavi açacak. Bir de orada bir hoparlör koyup oraya da bir yağmur sesi koyacak. Anladın mı abi? Bu adamlar hayatı yaşıyor yaşıyor.
Şurayı kapatayım.
Ben de işte yoğurt kovasını ters çevirip üstüne oturuyorum. İbibiye suyu dolduruyorum, kafama koyuyorum kardeşim. Hayat farkı işte. Hayat gülmüyor yüzümüze ya.
Güzel abimizi tanıyor muyuz? Ne haber olsun?
Abi en son neyi kopyaladın?
Kim?
Mimar Sinan.
Adresimi kopyalamışım. LTC adresimi kopyalamışım. <laughs> Litecoin'i kopyalamışım.
Seni vurayım mı?
Uyandım araya tabi lan rek.
Benim midem biraz şey oldu ya.
Dur vur. Ananı sikim harbi vurdu.
Adamın işi hediyelik satmak, böyle şeyler satmak. Geçen onun mekanına gittim. Çok sağ olsun bana böyle güzel bir tane...
Ya ne oluyor kanka, ne oluyor ya? Abi hiç yarrak görmeye hazır değildim ya ben.
Yakıştı ha. Delikanlıya her şey yakışır.
Hiç hazır değildim ya hem de.
Konuş! Amına kodumu konuş! Neredesiniz? Bunu niye bize yapıyorsunuz? Neredelermiş?
Koş koş koş. Kanka dur. Rainbow mu ya bir anda yoksa?
Şurada. Orada da. İkide. Siz kimsiniz? Ve kimin için çalışıyorsunuz?
Oğlum Rainbow mu lan yoksa kanka?
Beyinsel problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım.
Ne o?
Kaybettik şu adam LoL'le kaybettik ya.
Similarity score 0.85 mi? Bu 1 üzerinden mi? Kaç üzerinden bu skor? <laughs> Abi
Oğlum, vallahi benziyor kanka ya. Vallahi benziyor bak kanka ya. Yani bakışı, şu gözleri çok benziyor. Benim Sims karakteri daha çok bu abiye benzemiş gibi geldi beni şu an aklıma gelince Sims karakteri geldi aklıma.
Demiş. Normalde bu kadar benzemiyoruz. Oğlum harbi benziyoruz ya.
Enti ama yine de.
Gol! Gol! Gol!
Adamı kaybettik abi. LoL'de kaybettik ya.
Tamam sakin. Tamam.
Bunun farklı bir yolu yok muydu ya hesap detaylarında?
Ananın amı.
Yok, bu sadece CS harcadı Ali. Kasa açmalar falan da dahil. CS'de 43 bin dolarlık kasa açmış Eray.
Hasta mısın oğlum?
Oğlum 1,5 milyon ana. Oğlum lan.
Bir dakika lan, ney lan? 1,5 milyon?
Kasa açma yatırdığı para mı bu? Şu 3234 dolara ölürüm ya şu an kanka. Şu 3000 dolara var ya şu an takla atarım amına koyayım ya. Ne olur ya. Sen de bak. Nasıl bakacağım? Yalan bu. Haberim olurdu oğlum bunu kadar yatırmış olsam ben. Haberim olurdu kanka benim. Bu kadar yatırmış olsam haberim olurdu amına koyayım ya. Bilirdim oğlum 3500 doların gitse ben bilirdim ya bunu ben. İnsan ne yaşadığını bilir ya kanka. Yalancısın sen. Düzenbazsın sen. Aradığın 3K burada. <laughs> Nerede benim 3K'm nerede kanka? Buraya nasıl 3500 dolar harcamış olabilirim ya ben? Ama oğlum ben bu 10 yıldır bu hesapta oynuyorum ben. 10 yıldır 3500 dolar bence az lan 3500 dolar 10 yıla.
Alo. Ben bundan alamıyorum ki araba. Evim bundan alamıyorum ki ben.
Şimdi tam hatırlıyorum. Kopyala tuşuna basıyor. Geldi çete.
Yani baba 128K harcamış. Abicim o 10 yıllık bir harcama o.
Daha ömür boyu unutmaz abi.
Artık bir ömür buna boşalabilir amına koyayım.
Boş parti yapalım.
Dayının hayatını pornosu oldu amına koyayım.
Böyle bir mezar taşına sahip olduğuna göre büyük bir kahraman olmalı.
Belki de orospu çocuğunun önünde gideni bilemeyiz ki yani. Bundan 3000 yıl sonra düşünsene bir tane mezar buluyorsun.
Doğru.
Abi vay be.
Doğru.
Şimdi diyecek ki adam ama bu çok önemli birinin mezarı. O devlet başkanı olabilir. Orospu çocuğu devlet başkanı yok mu? Var. Başka bizim ülkemizde olmasa da başka ülkelerde olduğunu görebiliyoruz yani.
Alakam yok, sadece video izliyorum. Sende hala boks torbası var mı? Aman akayım. Arkadan ben çıktım. Ardına ben çıktım videonun ya.
Taraf değiştiriliyor.
Evet. Rocky. Rocky. Baktı şöyle bir. Baktı gördü şöyle bir Rocky. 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 Vur onu. Evet Muhammed Ali. Evet. Soruyu bir daha duymamış olayım. Ha, duymamış olayım beyler. Anladın mı? Boş adam değiliz yani evvelallah. Boş adam değiliz kardeşim. Tamam hadi bakalım. Kapatalım insanlar gözüksün.
Geride City falan da.
Korktum oğlum öyle atlanır mı?
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Hayatım ban mı var? Anladım abi, çok iyi.
Koru beni bro.
Aa, 9 kız bir şiza playlist mi diyorsun?
Abdullah ne yapıyor? Mami mami.
Abdü.
Sikiş dönüyor orada, bir sikiş dönüyor ama.
Ya kafama düştü adam ya!
Sen ne zaman taşın? Yazın taşınacağım demiştin. İşte yazın. Taşınacağım.
Bokunu çıkaralım. Hiçbir zaman yapmadık ki.
Yani yazın Taşınayım. Anladınız mı meseleyi? Hani
ya Begüm ne diyorsun ya?
Taşınayım. Yazmadığınız için taşınamıyorum.
Ne kadar
Hemen Burak'la bir yayın.
11-11 mi? Let's go!
Açlığıma gelene bak amına.
Amına kodumun botları. Until Dawn büyük oynadık. Büyük bitirdik, hatırlayın. Çabuk hatırla, şu an hatırla. Hemen hatırla.
Arkadaşlar ben size yaptığım bir salaklıktan bahsedeceğim şimdi. Ben haşlanmış yumurta hiç sevmiyorum. O yüzden hayatımda da hiç yumurta haşlamadım.
sarısını yerim ben de. Ben de haşlamadım.
Dedim ki ulan heves ettim, hadi deneyeyim ya haşlanmış yumurta.
Benim makarna çorba hesabı.
Lap diye attım suyun içine, bekliyorum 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 bekliyorum. Ay yumurta haşlanmıyor. 10 dakika oldu. Haşlanmıştır herhalde falan dedim. Bir açtım. Löp diye elime düşüverdi. Yaptığım salaklığı söylüyorum size. Gerizekalı dalgın kafam.
Oğlum nasıl lan? Yumurta neden kaynamadı? Suyu kaymayı unuttum. Kaymayı ne ya? Koymayı yumurtayı boş tencereye attım. Ocağın üstüne buzdolabına koydum, bekliyorum. Ocağın altını yakmayı unuttum. Tencerenin kapağını açıp üfleyerek ısıtmaya çalıştım. Ocağın altını yakmayı unuttumdur burası. Evet. Babacı biliyor.
Suyu kaynatmamışım.
Sorun yok.
<laughs> Benim tarz bir mallık yapmış ya Gözde. Gözde bağırtma ya.
Bak yapamıyor, bu çıkıyor. Sorun yok. Aa ne yap çekiyor bana? Aa!
Aa.
Onu nereden? Oğlum böyle yapacaksın, böyle böyle.
Evet, burada yağmurlu havada süren bir arkadaşımız var. Yağmurlu havada sürmek en ideal sürüşlerden birisi zaten. Bakalım burada sürüşlerden.
en ideal
Aha. Şimdi burada niye düştü? Tekerlerin yarrağım gibi, o yüzden.
Sen de birlikte ne abi?
Şimdi pası, Salman'ın müdahalesi.
Oğlum ne oluyor orada, ne oluyor kanka? Burada dövüş var kanka, burada dövüş var ya.
Şimdi pası, Salman'ın müdahalesi. Mochi ceza sahası içinde.
Oğlum faul değil mi lan o? Kanka?
Ne abi, amaç ne burada ya?
Adamı düşürmüş oğlum.
Ha, şu an düzeldi galiba.
Top yok ama faul değil mi ama?
Abi içerideyim şu an, bir saniye.
İçerideyim derken? <laughs> Aldılar mı amına koyayım?
Oğlum aldılar. Ne çabuk aldılar lan.
Bak işte ya. Bak işte ya. Ne oldu, çıksaydı bize de çıksaydı şu ne olurdu ya kanka. Şu çıksaydı hemen bize de. 250 dolar mı? Yani hakkımı ona kullanmak ister miydim bilmiyorum.
Havada patlatır mıyım?
Adam kanka sarıda.
PUBG Mobile mı lan bu?
Abi adam bug'dan görüyor mu ha?
Amına koyduğum, bir de bıçak mı atıyorsun sen piç?
Bıçak var mı lan?
Akşam gel de öpeyim seni azıcık. Çok özledim, gel de götünü elleyeyim.
Ne oluyor lan?
Ramazandayız, Ramazan'da yaz.
Yolumuz uzun, gidelim. Aa.
Ghost, kesin Ghost.
Okay. Ananı sikeyim. Para ettin jeans.
Ha, şarkı şeyden geliyor oğlum zaten. Liseli yalayan ne kanka? Amına koyayım adamın nike bak ya. Aynı tepki vermiş bak Gökhan'da. Ya bağırtmayın ya kanka.
Kanka o flaşı benim ağzıma niye atıyorsun kanka ya?
Jet, Jet. Bunun evine gidiyoruz, bunu öldür.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor? Ne oluyor lan?
Öldürüyoruz falan.
Egemen.
Şakası bile yapılmaz.
Arkadaşlar.
Allah yukarıda oğlum, Allah yukarıda, Allah izliyor, Allah biliyor oğlum. Biliyor musun videoyu?
Şiddet tarzı şakalar hoş karşılanmıyor. Tamam mı?
Sana yaptı şakayı bu arada, bana değil.
Bu yüzden Bana ananı sikerim sen.
<laughs> Kanka dur. Oğlum utanmıyorsunuz mu lan? Ferhat abinizin mektubunu okumaya.
Tamam ulan busun lan sen.
Oğlum kaka.
Avrupa Birliği'ne ne zaman giriyoruz Bixi? Bugüne kadar almadılar. Savaş çıkacak Türkiye Avrupa. Yok kardeşim, ben Orta Doğuluyum.
Alfa olmuş.
Ben Avrupalı falan değilim. Beni sal. Ben artık şimdi de ben istemiyorum.
Büyük yakaladın kanki.
Onun avradını ne bileyim ne bileyim.
Outlast mı lan bu?
Sikeyim seni, aşın kalbimden git.
Ayda 300 dayısı kazansam senin gibi hayat istemem demiş birisi. Sosyal hayatı kaçırıyorsun, ileride pişman olmazsın umarım, çocuklarına anlatacak bir şeylerin olsa demiş. Nereden bildin la kanka o kadar kazandığımı?
Ayda, bir şey mi? Ayda 300'den fazla kazanıyordur kanka. Onu size söyleyeyim de.
Arkadaşlar biz gidiyoruz biraz yemek falan.
Ah lan!
Bir şey yok, bir şey yok.
Tadım kaçtı.
Bir şey yok abi.
Yok abi.
Bir şey yok. Bir şey. Hallederiz.
Kendinden biliyor işte. <laughs> Hayır oğlum. Kristal çok açıyor ya kanka. Her gün yayın açıyor ya ondan. Sabah akşam yayında oğlum adam biliyor. Görüyorum. Geceleri yayında gerçi çoğunluk olarak da.
Seviyorum seni. Herkese görüşürüz arkadaşlar.